Yo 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 yo, hepinize selamlar, benim ismim Egecan KIRTAŞ ve bugün sizlerle bir başka Rust haftalık yatırım rehberiyle sizlerleyiz. Şimdilik öncelikle videoya geçmeden önce eğer video hoşunuza gidiyorsa, seri hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Onların onların dışında aa, ufak Rust hakkında üç beş bir şey söyleyeceğim ve Allah mikrofona vurduk. Onun dışında ekstradan da birazdan geçeceğiz itemlere. Açıklama kısmında promo kodlarım var, sosyal medyalarım var. Onları takip edebilirsiniz. Promo kodlarını kullanabilirsiniz. Aa, sağ sol yapabilirsiniz. Çoğu zaman da Twitch'te canlı yayın açmaya çalışıyorum. Onun da linki var. Sorularınız için de Discord var. Yorumlardansa bana daha hızlı ulaşmak istiyorsanız Discord'dan aa, gelip bana daha hızlı ulaşabilirsiniz. Ama sadece videoyu tam tamına izleyin ki genellikle yorumların yarısı ya da Discord'dan gelen soruların yarısı video dediğim şeylerin üstüne oluyor ve e, boşu boşuna e, videoda olan bilgiyi tekrardan ben size burada anlatmış oluyorum. Her şeyi geçtim. Şimdi Whiteout'lar hakkında ufak bir bilgilendirme vereceğim. Bildiğiniz üzere Whiteout, Kilt ve e, eldivenler şu anda satılıyor. Manyak büyük bir kar ettirmedi. Ya baktığın zaman zarar da etmediniz. Baktığın zaman iki üç lirada e, para kazandırmış oldu tane başına Kilt özellikle. Zaten Neon Storage'dan bir on lira falan kazanıyorsunuz diye biliyorum. Şu anki fiyatlardan konuşuyorum. Tabii ki de satmak isteyen satabilir ama neden Whiteout kitleri bence şu anda satmamanız gerektiğini göstereceğim. Şimdi buradan Steam atölyesine giriyoruz ve yapan arkadaşımızın set tamamlanmadı de- demiştim ya ben size. Yapan arkadaşımızın burada eldiveni de var, burada botu da var, burada L R'ı da var. Şimdi bahsettiğim olay şu: set tamamlanmadı ve bunun daha sonra gelecekte aa, ne denir buna? Road Sign kafalı ve Road Sign chestplate'i de çıkacak. Daha arkadaş yapmamış tasarlayan kişi. Fakat en azından L R, eldiven ve bot için şimdiden hazırda. Bu ay gelmese dahi gelecek ay gelir. Ondan sonraki ay alır, gelir ama elbette gelecektir. Bu yüzden bu arkadaşın isterseniz gelin M D E denilen bu arkadaşın Steam şeyine bakın ara sıra. Steam koleksiyonuna bakın. Neymiş ne değilmiş, iyi miymiş değil miymiş, yeni Whiteout geliyor muymuş? Whiteout'u yapan, tasarlayan arkadaş bu. Ve hala da önümüzde Whiteout'tan gelmesini beklediğim üç skin var. L R gelmese dahi kesinlikle bot ve e, şeyi bekliyorum. E, ne derim buna? Eldiveni bekliyorum. Ve bot ve eldiven geldikten sonra emin olun ki kiltlerin fiyatı daha da artacaktır. Ondan sonra diğer setler geldikçe daha da fazla artacaktır. Şimdi bunların hepsini geçtik. Haftalık skinlerimize bakalım. Blackout L, e, L doksan dokuz, Tempered Bow, Neon Food Storage, No Mercy Crossbow, Desert Raiders Chest Plate, Desert, Ri-, Desert Raiders Face Mask, Shimmering L R, Rust Vibes Hoodie ve Pants var. Şimdi burada direkt elenecek bazı itemler var. Shimmering L R. Shimmering serisi şu ana kadar hiçbir zaman kar ettirmedi. Elendik. No Mercy. Crossbow arkadaşlar. Crossbow'a gidip para mı vereceksiniz? Crossbow'u ilk iki saatten sonra kullanmıyorsunuz. Boş. Bow. Kullanıyor musunuz ilk iki saatten sonra? Kullanmıyorsunuz. Uzun zamanlı bir kullanım mı? Değil. Boş.
Crossbow, L R ve Bow buradan dümdüz alınmaz olarak sayıyorum. Sayılıyorum. Oynamak için güzel bir skin. Blackout elli doksan altı ama bence elli doksan altıların skinleri çok para etmiyor. Ben gene elli doksan altıyı almanızı önermeyeceğim. Yani şuradaki L gibi bakarsanız şu mouse'umun değdiği itemlere direkt çok fazla yaklaşmanızı önermeyeceğim. Ondan sonra Neon Food, bildiğiniz Neon Food. Zaten şuradan Neon Food'u ben şeyine girdim. Kaç tane Neon varmış diye. Neon Ore, Scrap, Boom, Food, Guns, Mats, Ammo, Electric, Metal, Sulfur, Wood, Stone, Armor, Clothes, Tools, Misc. Daha ne istiyorsunuz abi? on yedi tane neon var. Alın gördükçe yani. <laughs> Onu da bana sormayın artık. Gördükçe alın. Kar ettirir elbette. En kötü even çıkarsanız sıkıntı olmaz. Bol bol neon var. Neon her zaman güzeldir. Şurada Rust Vibes var. Rust Vibes konusunda şahsen aa, şey net bir ortak kararım yok. Çünkü şeye baktım. Yapan arkadaşa baktım. Hatta şuradan hemen beraber bakalım. Buraya giriyorum yapan arkadaşın profiline. Ve ben daha fazlasını göremedim diye hatırlıyorum. Bir hemen bir bakalım. Şuradan atölye ögeleri dememiz gerekiyor. Ve daha fazla Rust Vibes göremedim. Görmek istiyorum bu skin'i kesinlikle. Kötü durmuyor skin ama şöyle bir sıkıntı var. Bu serinin devamı gelmeyebilir. Çünkü daha armorları falan tasarlanmamış ve net bir şey olmadığı için de ve yeni bir sanatçı olduğu için de atölyede ben bir tık riskli buluyorum. Skin ne kadar fena durmasa da, böyle renkli, hoş dursa da ben şahsen riskli olduğunu düşünüyorum. Oyun içerisinden birazdan görüntülerini göstereceğim ama bu konu hakkındaki fikrim budur. Ondan sonra Desert Raiders var. Acayip askeri temalı ve çok sevdiğim temalardan bildiğiniz üzere askeri teması. Daha önceden de askeri temalı şeyler çıkmıştı ve bunun neden artacağını düşünüyorum biliyor musunuz? yirmi lira diyor. Fakat buradaki arkadaşın atölyesine girdik, girdiğim zaman hoodie ve pants'i de görüyorum. Ve bunlar iyi satılırsa şunlara bakar mısınız ya? Hani şu hoodie ile pants'e bakın. Acayip güzel duruyorlar. Ve hani şunu söyleyeyim. Gidin bu arkadaşa gelin bir oy verin şuradan. Şahsen desin ki kardeşim koy. Bundan olur. Bunu koy, bunu oyuna getirsinler. Gelin bunlara oy verin. Böyle mesela Whiteout Kill çıkar ya, Whiteout'un botuna şeyine, eldivenine oy verin. Gidin ne kadar fazla bunu popülerleştirirseniz Rust o kadar fazla koymak ister. O mantık. Riskli ama eğer bunun hoodiesiyle şeyi pantolonu gelirse bunlar manyak uçacaktır. İnanın bana bunlar çok fena uçacaktır ve çok satanlar listesinde de en yukarılarda değiller. Benim bu lafıma güvenin. Eğer pantolonla hoodiesini çıkartırlarsa bunlar çok güzel kar ettirecek. Bu benim şahsi fikrim. Onların hepsinin dışında bu konudaki fikirlerimi sundum. Whiteout'lar hakkında konuştuk ve şimdi oyun içindeki görüntülerine bakalım.
Bu uh, Rust Vibes hoodiesiyle pantolonu. Böyle renkli bir şey, üç beş havli ama daha yüksek bir seti yok. Ondan dolayı ne kadar fazla pahalanılabilir? Cidden tartışılacak bir şey. Bu uh, armor seti gördüğünüz üzere. Hani klasik armor seti ama bu armor setleri böyle askeri tarzdaki şeyler bence oldukça iyi para ediyor ve bence güzel duruyor. Hani bana hitap eden bir şey kesinlikle. Hani benim hoşuma gidiyor. Face mask, uh, face mask olsun, chest plate olsun. Benim bayağı hoşuma gitmiş. Bu zaten bildiğiniz üzere Neon klasik storage'larımızdan. Mis gibi Neon. Şu an kadar hep kar ettirdi. Şu an kadar hiç bizi aa, yalnız bırakmadı. Bu Tempered Bow. Ya Tempered skinleri evet harbiden çok güzel. Hakikaten çok güzel. Fakat Bow'a dört dolar vermeyi ben ne kadar fazla doğru bulduğumu söyleyemem kesinlikle bu arada. Hani crossbow evet No Mercy güzel, mükemmel. Ama crossbow hani il, oyunda ilk iki saat kullandıktan sonra başka bir işiniz olmuyor. Neden insanlar gelip alsın? Neden insanlar manyak gibi para versin? Bakın ben demiyorum diye artmaz demiyorum. Bu arada L R'ın skin'i güzel, merak eden varsa. L R çok güzel duruyor. Sıkıntı şu, ne çok güzel bir parlaklığı var. Hani o shimmer adındaki ne o shimmer'dan çok fazla eser var. Ne de şey var. Çok büyük bir a, karı var. Bir öncekilere bakıyorum tabii ki de. Bu kesinlikle kar ettirmez demiyorum. Oynayacaksanız, play skin yapacaksınız, bu riske girilir. Ama oynamayacaksınız, play skin yapmayacaksınız, riske girilmez. Blackout serisi zaten bildiğiniz Blackout. Karbon fiber katla, ka-, kaplama mis gibi Blackout. Ama elli doksan altı gene diyorum ne kadar kar ettirtebilir ki? Ondan sonra bu videodaki tüm skinleri gördüğünüze göre, gördüğünüze göre ben sadece Desert Raiders Chestplate, Face Mask ve Neon Food Storage alacağım şimdilik. Belki bir Rust Vibes'a gidebilirim ama çok zannetmiyorum. Sadece ben şimdilik bu ikisini alıyorum ve sizlere de bu ikisini önermiş olacağım. En büyük ağırlıkla ama zaten Neon Storage bildiğimiz üzere o artık bir öneri değil, o artık bir gerekçe. Herkes ondan alıyor. Şu anda storage almamın sebebi de Steam'de az para var. Sinir oldum az para olduğu için de. Birkaç itemim satılsın öyle alacağım. Onun dışında diğerlerine ben çok girişileceğini düşünmüyorum. Bu Desert Raiders'ları da bakın gene söylüyorum. Manyak gibi kar yapamayabilirsiniz. Ama eğer hoodie ile pants çıkarsa manyak gibi kar yapacaksınız. Bunun riski var. Dümdüz söylüyorum. Bu Neon'daki gibi değil. Neon or Neon Food, Neon Boom tarzındaki gibi değil. Baştan söylüyorum. Onların onların dışında izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video yeterince detaylı olmuştur ve hoşunuza gitmiştir. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Açıklama kısmında Twitch, Twitter, Instagram, Discord her şeyin linki var. Ekstradan da sabitlenmiş yorumlarda onların linki olmasında beraber bir de promo kodlarımız var. Kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.